Selamlar, Jahrein'le birlikteyiz. Ee, Gaming İstanbul Fuarı'nda özel bir alanda küçük bir röportaj yapacağız, sağ olsun kabul etti.
Evet. Buyurun.
Şöyle çekeyim. Ahmet abi.
Türkiye'de oyun kanallarının kalite adresi. Enis Kirazoğlu.
Enis Kirazoğlu.
Evet, buradan mı geçiyordunuz beyefendi?
Merhabalar efendim.
Şuradan geçiyordum tam dedim Jahrein'i görmüş geldim şimdi
Oradan
Kokumu aldınız galiba.
dedi. Aynen. Ee, kokunuzu aldım ve geldim. Ne yapıyorsun?
Ne yapıyoruz öyle samimi kısa bir röportaj yapalım dedik.
küçük röportaj. Evet.
Şu fenomen çok komik bir kart değil mi ya?
Abi
Abi bende de var, ben
Ben
fena ya.
fenomen şimdi.
de fenomen, ben medyayım.
Var Bende de medya yazıyor
Ben yeni öğrendim.
<laughs> Çakal.
Allah'tan. Sana YouTuber yazmamışlar ama.
<laughs>
Ben fenomen olduğumu yeni öğrendim.
Bende YouTuber var.
Bana hiçbir şey, bana çizgi koymuşlar.
Ha, fenomen.
Ama çizgi.
Evet.
Mesela ne oluyor fenomen olunca?
Hiçbir şey olmuyor.
Abi fenomenal bir şey oluyorsun.
Standda her geçtiğinde para mı veriyorlar mesela yani?
Güzel para
Hayır, şöyle geçiyorsun.
Ya da insanları mı böyle şey sürüklüyorsun sen yani?
alıyorlar.
Ha.
Aynen.
Bu sınıf ayrımcılığı ve pis bir şey yani. Benim hoşuma gitmedi.
Bir şey ben konuştum.
Evet. Öpüyorum seni.
Şimdi
Seni bu arada iyi takip ettim Nvidia'da ya. Gözüne gözüne soktum kamerayı.
Ha, sen miydin YouTuber'da?
O bendim.
Ben seni bulacağımı yemin etmiştim.
Evet, buldun şu anda.
<laughs> Bu kadar yemin ettim ve rahatım yani.
Herhalde röportaj olsa tamam, harikasın ya. Evet.
şimdi Ahmet abi kısaca özetle giriyorum.
Sor.
GİST
Güzel.
Güzel.
Kısa cevap.
GameX'e
Gitmedim. Gitmeyi de hiç düşünmüyorum.
arasındaki fark.
Ee, daha organize, ee, daha yaş ortalaması yüksek bir kitle diye düşünüyorum yani.
Evet.
Aynı şekilde GameX'e gitmiş olsaydın hangi senin için daha rahat olurdu tahmini?
Ya ben GameX'e giden arkadaşlarımdan duyduğum, tecrübelerinden duyduğum kadarıyla e, pek rahat olmamış. Burada sağ olsun e, güvenlik ekibi olsun, e, organizasyonel ekibi olsun, yani burada bize çok destek çıktılar. E, başka türlü olmazdı zaten. Burada e, herhalde insan gibi çıkamazdım. Şu anda da çok yorgunum ama o yani gösterilen ilginin, sevginin şeyi yani sonucu.
Peki değer mi gelmeye, eğlenceli mi?
Valla değer herhalde ama benim işte lanetim o. Ben şey yapamadım. Pek yani <laughs> bakamadım.
Yani o şeyimiz var ya, fazla ünlenince böyle aslında öyle olmuyor muhabbet var ya.
Evet evet yani ben GİST'i tecrübe edemedim tam olarak. Sadece ben kendi bulunduğum yerleri biliyorum, o kadar.
Peki indie oyunlar bölümüne bakamamışsındır büyük ihtimalle ama İmk- imkanı yok.
Şimdi ben oraya gidebilir miyim sence? Gidemiyorum ama yani.
Hayır, bakamamışsındır da indie oyunlar hakkında az çok internetten gördüysen Türkiye'deki oyunları ne düşünüyorsun abi?
Evet.
Türkiye'deki bağımsız yapımcılar hakkında.
Türkiye'de biraz şey olayı var. Sanki oyun yapan insanlar hayatlarında oyun oynamamış gibi yapıyorlar genelde. Ben indie oyunları takip ediyorum Türkiye'den çıkan. Yani böyle birkaç tane hoş diyebileceğim yapım var yolda. No yetmişi seviyorum. Ee, güzel mobil oyunlar çıkıyor. Puzzle olsun, e, diğer janralar olsun. Çıkıyor yani ama e, P C konusunda çok zayıfız. P C konusunda inanılmaz zayıfız.
Yok yok, sıkıntı yok. Ee, No yetmiş bu arada otuz Nisan ya da on beş Nisan arasında çıkıyor. O da çok merak eden oyunlardan bir tanesiydi.
Evet.
Ee, peki
Çeker misin?
Videosunu çekmem. Yayınında oynarım yani.
Yayınında.
Evet.
ha, yayında oynarsın.
Evet. Herhalde herkes açılmadan önce oynarız diye düşünüyorum. Zaten irtibattayım. Hakikaten e, heyecanla bekliyorum yani başarılı olacağına inanıyorum.
Peki TaleWorlds'un hakkında ne düşünüyorsun? Mount and Blade'in yeni oyunu bu yıl geliyor.
Türkiye'nin onurudur. E, yeni oyun ne zaman çıkacak bilmiyorum.
Bu yıl çıkacak.
E, soruyorum, soruyorum.
Bana da size verilen cevap veriliyor. Bilmiyoruz deniyor.
Aynen, genel müdüre sorduk yine aynı cevap. Ali Erkin aynı.
Evet yani, yani ben sahibine sordum direkt, bilmiyorum dedi. Yapacak bir şey yok. Bekliyoruz. Çok heyecanlıyım. Mount and Blade benim hayatımda çok saatler gömdüğüm bir oyun. Bayılarak oynuyorum. Bannerlord'un da mükemmel olacağına eminim. Çünkü mükemmel bir ürün çıkarabilmek için şu anda o kadar uzatıyorlar zaten oyunu. Oyunun çıkma tarihini ve e, onu bekliyorum yani. O, olacak. Harika bir oyun olacak. Yüzde yüz eminim.
Peki e, GİST'ten biraz daha ayrılarak burada yine bulunduğumuz alanda e, e-spor ile ilgili bir sunum yapıldı. Birazcık böyle bahsettiler.
Evet.
E, Türkiye'deki e-spor hakkında son durum sence?
Yani tek branştan gidiyor. Gönül isterdi ki diğer branşlar olsun ama biz biraz dramayı seviyoruz. Diğer branşlara biraz drama katmak lazım sanırım. İşte şu oyuncu buna ne yapmış, bu takım buna ne etmiş falan şeklinde. Yani o LoL'de zamanında yakalandı. Ben diğer oyunlarda da yakalanmasını isterim. Özellikle e, Counter Strike, ardından belki Dota. E, yani bilmiyorum ama şu anda LoL'ün e-spor olarak Türkiye'deki durumu hakikaten çok güzel. Yabancı e, şeylerin, yabancı diyorum pardon. E, futbol takımlarının da dahil olmasıyla beraber gayet kaliteli bir e, ortam oluştu. Hoş yani, ben daha fazla artmasını istiyorum yani branş olarak
Peki şey ne diyorsun? Biz GameX'e gittiğimizde e, birileri bir haber yaptı. E, dediler ki GameX için ne olacak bu çocukların bağımlılığı? O zaman da bizim C S takımımız dünya şampiyonu olmuştu video olarak.
Evet. Evet.
Sence şimdi böyle bir haber yapıldıktan sonra bu ülkede ne kadar ilerler, ilerler mi?
Ya asparagas habercilik bizim sevdiğimiz bir şey. Yani e, maalesef onun önüne geçemeyiz. Ama ne olacak bu çocukların hali?
Bu, bu çocukların bağımlılığı diyor.
Biraz, evet, bağımlılık
Yani bunu bağımlılık olarak görüyor.
bağımlılık olarak da görülebilir ama e,
Görülebilir ama bunu kötü şekilde lanse etmesi biraz sanki yani uyuşturucu bağımlısı sanki.
evet.
Yani öyle bir lanse edişi vardı.
Evet, evet, evet. Evet. Ama bağımlılık seviyesine de gelebiliyor.
Tabii.
Gelebiliyor maalesef.
O zaman şunu mu söylemek lazım?
Ben size geleceğim abi.
Harun Can'la görüştüreceğim seni.
Ha tamam peki. Tamam.
Ama o zaman son soru şey söyleyelim o zaman. Ee, Türkiye'de oyuncular çok iyi bir oyun kitlesi oluşmaya başlıyor hafif hafif.
Evet.
Temelleri atılıyor. Bunlara söyleyebileceğim bir öneri.
Abi zaten zaten çok aktif bir ülkeyiz.
Ee, nasıl diyebilirsin bunlar için?
Teknoloji konusunda, oyunlar konusunda, sosyal medya konusunda. Ee, bütün Avrupa, bütün dünya zaten bunun farkında. Ve ben e, inanılmaz derecede umutluyum bizim oyuncu kitlemizden. Benim onlara verebileceğim tek tavsiye, yabancılarla oynarken bizi iyi temsil edin. Nasıl biz Ruslardan illallah çekiyorsak, ulan Allah kahretsin Rus geldi takıma diyorsak mesela C S oynarken, insanlar da lanet olsun Türk geldi demesin mesela. Desinler ki ulan Türkler ne güzel oynuyorlar, helal olsun şu Türklere, çok da iyi adamlar falan desinler ki, çünkü bu ilk iletişim insanı olabilirsin mesela. Başka bir ırktan, başka bir memleketten bir insan hayatında ilk kez Türk'ü mesela Counter Strike'da görebilir. O yüzden biz bir nevi elçiyiz, bir nevi temsilciyiz. O yüzden e, biraz daha kaliteli oyuncu kitlesi kesinlikle lazım.
Ya ama öyle yerlere düşmüşüz ki biz ne kadar bir oyunda iyi oynasak kebap hile, kebapçı.
İşte dediğim gibi o yüzden onu iletişimle düzeltebiliriz ancak.
Çok teşekkür ederim. Ben çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Allah, No yetmişe gidecektim. Son bir şey diyecektim. Kapattım. <laughs> Telefonla konuşuyor.
Evet.
Hadi, hadi bay bay.